Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni nesil sorular yapacağız çarpanlara ayırma ile ilgili. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir şema vermiş bize ev, okul ve market adı altında. Özgür hafta sonu yapması gereken ödevi okulda unutmuş diyor. Okula ödevini almaya giderken yolda annesi aramış ve ekmek almasını istemiş. Özgür önce okula, ardından da markete gidip eve dönmüş. Ve tüm yol boyunca da A eksi 3 metre adımlarla yürümüş. Attığı toplam adım sayısı A kare artı 6A artı 16 olduğuna göre K artı M nedir diye soruyor bize. Şimdi öncelikle aldığı yolu hesaplayalım bakalım. Diyoruz ki aldığı yol. Önce evden nereye gitmiş? Okula gitmiş. Yani 2A kare eksi 18. Ardından okuldan markete gitmiş. Artı A küp eksi 27. Ardından tekrar eve geri dönmüş. Yani A'nın karesi eksi K çarpı A eksi M. Düzenleyelim bakalım. Ne oldu? A'nın kübü kullandık. 2A kare yani artı 3 tane A kare var. Eksi K çarpı A. Burada ne geldi? Eksi 45 eksi M. Bu aldığı yol. Ve bana ne demiş? Attığı adım sayısı buymuş. Attığı adım sayısıyla adımın uzunluğunu çarptığımız zaman bize aldığı yolu verir arkadaşlar. Yani A eksi 3 metrelik adımlarla A kare artı 6A artı 16 adım atarak ben neyi bulabilirim? Aldığım yolu bulabilirim. Şöyle yazalım, aldığı yol. Demek ki burada ne yapacağız? Çarpanını çarpıp eşlenik yapacağız. Yani eşlenik dediğim yanlış söyledim. Ne yapacaksınız? Polinom eşitliği yapacaksınız. Aynı katsayılar eşit olmak zorunda. Dağılma özelliğini kullanarak başlayalım bakalım. Ne oldu? A'nın kübü artı 6A kare artı 16A. Eksi 3'ü dağıtalım. Eksi 3A kare eksi 18A eksi 48 aldığı yola eşitmiş. Şimdi yan tarafı eşit olmadığı için ben yolu şöyle altına yazayım. A küp artı 3A kare eksi K çarpı A eksi 45 eksi M. Bunların eşit olması lazım. Zaten A küpler eşit dikkat ederseniz. 6A kare eksi 3A kare 3A kare eşit. O halde ne yapacağız? 16A eksi 18A ne geldi? Eksi 2A. Eksi 48 eşit olmak zorunda. Eksi K çarpı A eksi 45 eksi M. Yani A'nın katsayıları burada K, burada 2 ise demek ki K 2'ymiş. Eksi 48'in de eksi 45 eksi M'e eşit olması lazım.
Şöyle baktığımızda buradan da m'ini buluyoruz. 3 buluyoruz. Toplamlarını sormuş. 3 artı 2 cevabımız 5. İkinci örneğimize gelelim bakalım. Gayet kolay bir şey. Baktığınızda kenar uzunlukları A ve 9A olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıttan kenar uzunlukları B ve 4B olan başka bir dikdörtgen kesilmiş, kalan kısmın alanını istiyor benden. Ne yapacağım önce? Büyük dikdörtgen alanı hesaplayacak olursak, değil mi? Büyük dikdörtgenin alanı nedir? Uzun kenar ve kısa kenarın çarpımı, yani 9A kare. Kesilen dikdörtgenin alanı hesaplarsak o da 4B çarpı B'den 4B kare. Ben büyük alandan kesilen alanı çıkartırsam bana ne kalır? Kalan kısmın alanı kalır. Bu da aslında dikkat ederseniz iki kare farkıdır, değil mi? Nedir? Bu 3A'nın karesidir. Bu da 2B'nin karesidir. İki kare farkına göre ne yazıyorum? 3A eksi 2B yazıyorum. Ve 3A artı 2B yazıyorum. Bakın hangi şık? Cevabımız Denizli. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza da gene bana bir kare bir dikdörtgen vermiş. Tüm şeklin alanı 168 birim, çevresi de 56 birim ise B kaçtır? Yerleştirelim bakalım. O halde burası nedir? 2A'dır değil mi? Burası yine 2A'dır kare olduğu için. Eşit böldüğüne göre ben buraya A yazarsam bu da A'dır. Dikdörtgense A, GF uzunluğumuzda A ve DG uzunluğumuzda B olarak adlandırıyoruz. Şimdi tüm şeklin alanın dediğinde bir kare bir de dikdörtgen alanım var. Alan diyelim. Karenin alanı yani bir kenarın karesi 4A kare artı dikdörtgenin alanı kısa kenarlı uzun kenarının çarpımı yani A çarpı B. Bu alanımız. Kaç birimmiş? 168. Şimdi çevresini soruyor. Çevreyi hesaplayalım. Şuradan başlayalım bakalım. 1A burada var. 2 tane burada var. Şöyle. Önce A'ları yazalım isterseniz. Bütün A'ları topladığımızda 8A var. B'leri topladığımızda şöyle çevresini turladık. 2B de buradan geldi. Yani cevabım 56 oldu. Şurada her tarafı 2'ye bölelim. Ne gelir? 4A artı B eşittir 28 geldi. Şimdi iki tane denklem var gördüğünüz gibi elimde. Ben burada B'yi yalnız bırakıyorum. Diyorum ki B 28 eksi 4A'ya eşittir. Ve bunu alan formülünde yerine yazıyorum. 4A kare artı A çarpı B gördüğümüz yere 28 eksi 4A yazıyoruz. Denklemimizi çözdüğümüz zaman Bakalım ne gelecek? Birbirini götürdü. 28A'nın 168 olduğunu görüyorum. Her tarafı da 28'e böldüğünüz zaman siz A sayısını ne buluyorsunuz? 6 buluyorsunuz. Ama bana B'yi soruyor. B'yi bulmak için de istediğim denklemde yerine yazabilirim. Şurada yazalım mesela. 4 çarpı 6 artı B'nin 28 olduğunu söylemiş. Yani 24 artı B 28'i veriyorsa B buradan 4 çıkar. Dördüncü sorumuz gene şekilli bir soru. Yukarıda 3 tane şekil vermiş. 2 tanesi kare, bir tanesi dikdörtgen. Alanlarını da büyük A, büyük B ve büyük C olarak göstermiş. Şimdi o zaman büyük A nedir? Burada A artı B artı 2C'yi de bize 16 olarak vermiş. Şimdi A birincinin alanı yani A kare. B ikincinin alanı yani B kare artı C de iki parantezinde ne diyoruz? Üçüncünün alanı. Şurayı düzenlediğiniz zaman aslında burası A artı B'nin parantez karesidir değil mi? Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Karesi 16 ise A artı B'yi ne buluyorum? 4 buluyorum. Şimdi benden istediği şey 3 şeklin çevresi. Birincinin çevresi nedir? 4A. İkincinin çevresi 4B ve üçüncü şeklin çevresi de 2 tane A ve 2 tane B. Bunun ne olduğunu merak ediyoruz. Zaten şurası 6A, 6B. 6 parantezinde A artı B yazacak olursam 4'ten cevabımı 24 olarak buluyorum. Gayet kolay bir soruymuş. Evet, 5. sorumuza bakalım. X iki basamaklı bir doğal sayıymış. H ile x doğal sayısının rakamları çarpımı, dx x doğal sayısının rakamları toplamı, fx x doğal sayısının rakamlarını mutlak farkı biçimde tanımlamış. Buna göre hx artı dx 23 eşitliğini sağlayan x sayısı için fx değeri en çok kaçtır demiş. Şimdi biz x iki basamaklı olduğu için bunu AB şeklinde tanımlayalım. İki basamaklı AB sayısı olsun. Ne diyor bana? Hx dediği zaman rakamları çarpacaktık değil mi? Yani A çarpı B artı dx neydi? Rakamlarının toplamı yani A artı B. Bu 23'müş. Bana sorduğu ne? Rakamlarının farkının mutlak değeri. Yani birbirinden çıkartacağız ve bunun ne olmasını istiyorum ben? Maksimum olmasını istiyorum değil mi? En büyük değeri kaçtır diyor. Burada ne yapabiliriz? Mesela ben burada bunu A parantezine alsam ne gelir? B artı 1 gelir. Burası da 23 eksi B geldi. B'yi de diğer tarafa atalım. Her tarafı A'nın katsayısı olan B artı 1 sayısına böldüğümüz zaman A sayısını 23 eksi B bölü B artı 1 olarak bulmuş oluyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? Değer vereceğiz. Şöyle düşünelim. Şimdi ben bunun maksimum olmasını istiyorsam B'ye minimum, A'ya da maksimum değer vermek zorundayım. Ya da tam tersi de olabilir. Şimdi ne yapalım?
Düşünelim bakalım B'ye ne verebiliriz? Rakam olacaklar. Şimdi siz B'ye 0 verdiğiniz zaman A sayısı 23 gelir değil mi? Rakam olmaz. B'ye 1 verdiğimizde A ne gelir? 22 bölü 2'den 11 gelir. Ulaşamadık. 2 verdiğimizde 21 bölü 3'ten ne geldi? 7 geldi değil mi? O zaman bu olabilir. Benim sayım 72 sayısı olabilir. En büyük değeri 7'den de 2 çıkarttığımda neye ulaşıyorum? Maksimum 5'miş diyoruz. Gelelim 6. sorumuza. Biraz karışık, o yüzden dikkatli ve birkaç kere okursanız iyi olur sizin için. Bir istasyonda tüm pompaların kapalı olduğu bir T anında yakıt almak için bekleyen A tane araç varmış. A tane aracımız var. Bu araçların B tanesinden her biri A litre benzin alırsa, bir tanesi A litre alırsa B tanesi de ne olur? A çarpı B litre benzin alır. Buradan tükettik bunu. Ve istasyondan ayrılmış. İstasyondan ayrılırsa ne kadar kalır? A tane aracım vardı. B tanesi gitti. A eksi B tane kalan araç değil mi? Kalan araç sayısı. Sonra devam edelim. İstasyondan ayrılıyor ve istasyonda C tane araç kalıyor. Yani A eksi B'ye ben C de diyebilirim aynı zamanda. A eksi B neye eşitmiş aslında? C'ye de eşitmiş. Sonra kalan her bir araç da C litre benzin alıyor. Yani biz C üzerinden hesaplarsak C tane aracım kaldı ve her biri de C litre benzin alırsa ne olur buradan? C çarpı C litre benzinde kalanlar alır. Daha sonra ne demiş? İstasyonun deposunda kalan benzin A çarpı B'ye eşitmiş. Şimdi bu ilk kullanılan benzin. Ardından C'nin karesi sonraki benzin ve kalan benzin de eklediğimizde bu aslında depodaki benzini bana verir. Depodaki benzin miktarını bize verir. C'den kurtulmamız lazım. İki tane AB oldu dikkat ederseniz. Biz zaten C'ye A eksi B demiştik. O halde yerine yazarsak burası A eksi B'nin karesi olur. Açalım bakalım. Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Birbirini götürdüğünde demek ki depodaki benzin miktarı A kare artı B kareymiş. Evet, 7. sorumuz. Bakın aşağıda belirli bir yükseklikten bırakılan ve düşey olarak zıplayan bir topun ilk 3 zıplamasına ilişkin bilgileri vermiş. Şimdi birinci zıplamada düşülen yüksekliğin x eksi 2 katı kadar yükseliyormuş, zıplıyormuş. İkincisinde düşülen yüksekliğin 2 katı kadar. Üçüncüsünde düşülen yüksekliğin x kare eksi 4x artı 4'te 1 kadar zıplıyormuş. Bu top başlangıçta, şöyle başlangıcımız olsun, x kare eksi 4 bir yükseklikten bırakılıyor. Şimdi birinci kez düştüğünde Birinci kez düştüğü zaman x kare eksi 4 ne demiş? Düşülen yüksekliğin x eksi 2 katı çarpı x eksi 2 kadar. Bu kadar zıpladı. Şöyle zıpladı. Sonra ikinci kez tekrar düşüyor çünkü bakın. Düşülen yükseklik artık bu değil mi? Bunun iki katı kadar. Bunun iki katı kadar zıplıyor. Ve bir daha düştüğünde, artık üçüncü kez düştüğünde tekrar bu düşülen yüksekliğin x kare eksi 4x artı 4'te 1'i kadar. Yani ne yapıyorsunuz? Bölüyorsunuz. Bu kadar zıplıyormuş. Yani aslında burası bunun neyi oldu? Dördüncü kez yere çarptığında düştüğü son yükseklik olmadı mı? Son yükseklik oldu. Şimdi bunu düzenleyelim. Bu nedir? X eksi 2 çarpı x artı 2, yani 2 kare farkı. X eksi 2 çarpı 2 bölü. Alttakine baktığınızda dikkat ederseniz işaretlerine, bu da x eksi 2 çarpı x eksi 2 olarak parçalanır. X eksi 2'leri sadeleştirdiğimizde 2x artı 4, yani en son neymiş? 2x artı 4 birim olurmuş yüksekliğimiz. 8. sorumuza bakalım. Şekilde O merkezli O2 merkezli daire O1 noktasına teğettir demiş. O ile O1 arası, yani şu mesafe 5. Şöyle gösterelim. Burası 5'miş arkadaşlar. Taralı bölgenin alanında 112 pi vermiş. Ben şimdi şu O2'nin yarıçapını R olarak adlandırsak, yani R2 R olsa, R1'de ne oldu dikkat ederseniz şu uzunluk 5 artı 2R geldi. Bu da büyük olanın yarıçapı oldu. Taralı alanı bulmak istiyorsam ne yapacağım? Büyük alandan küçük alana çıkartacağım. Yani dairenin alanı bu arada hatırlatalım neydi? Pi r kareydi. Büyük alan pi çarpı R2'nin, büyük alan 1'di değil mi? R1'in karesi eksi küçük alana da 2 demiş. R2'nin karesi neye eşitmiş? 112 pi'ye eşitmiş. Pi'lerden kurtulalım. Nedir bu iki kare farkı değil mi? R1 eksi R2. R1 artı R2 eşitmiş 112'ye. Şimdi biz R1'i 5 artı 2R, R2'yi de R olarak harflendirmiştik. Yerine yazalım ve gerekli işlemlerimizi yaparak sorumuzu çözelim. Burası 5 artı R, burası da 5 artı 3R olarak çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Dağılma özelliğini kullanarak sorumuzu yapıyoruz. Ne oldu? 25 artı 15R artı 5R artı 3R kare. 112'yi de diğer tarafa atalım. 3R kare artı 20R eksi 87 eşittir 0. Şimdi bunu 3R'yi R olarak yazayım. 87'yi de nasıl ayırabiliriz?
Artı 29'a 3 diye ayırabiliriz. Çarptım bakın 9 çarptım 29 20'ye ulaşabiliyoruz. 3R artı 29 R eksi 3 eşitmiş 0. Şurası bizim için önemli. Biz R'yi kaç buluyoruz? 3 buluyoruz. Zaten bizden istediği de küçük olanın yarıçapıydı. Evet, 9. ve orijinal bir soruyla karşınızdayız gene. Diyor ki A ve B pozitif tam sayılarmış. Şu 5 dörtgen içindeki A'yı A üzeri x olarak tanımlıyor. D'nin üzerindeki çizgi ve altındaki çizgileri de B kare olarak tanımlamış. Şimdi şunun sonucuna göre biz önce ne yapacağız? X'i bulacağız. Sonra sorulan da yerine yazacağız. Şimdi ne demek istemiş? Bakın burada baklavanın içinde hem 9 var hem de çizgi var. O zaman şöyle diyor bana. Diyor ki hem karesini al diyor. Karesini aldıktan sonra da x'inci kuvvetini al diyor. Çünkü ikisi bir arada. Eksi diğerine sade çizgi var. Yani 4'ün karesini alacakmışız. Bunlara dikkat edeceksiniz. Hata yapmamak için. Sadece 9 yani 9'un sadece x'inci kuvvetini al demiş. Artı 2'nin karesi. Çarpı. Baklava içinde 3 yani 3 üzeri x artı 2. Neye eşitmiş? 5'in karesine. Şimdi ben burada x ve 9'u yer değiştirecek olursam 9 üzeri x'in karesi eksi 4'ün karesi olur. Yani 2 kare farkı gelir değil mi? Bakın dikkat ederseniz. O halde 9x eksi 4 yazarım. 9x artı 4 yazarım pay kısmına. Şimdi paydaya geçelim. 9x 2'nin karesi var yani artı 4 diyoruz. 3 üzeri x artı 2'ye dokunmuyoruz. Eşitmiş 25'e. 9x artı 4'ler birbirini sadeleştirdi. Ne kaldı? 9 yerine 3'ün karesi yazabiliriz. Eksi 2, 4'ün yerine de 2'nin karesi yazabiliriz. Eşitmiş 25'e. Devam edelim. Sen gene bu x'in yerini değiştirecek olursan burası 3 üzeri x'in karesi olur. Ve yine 2 kare farkı gelir. 3 üzeri x eksi 2, 3 üzeri x artı 2 diye üst katı çarpanlarına ayırdım. Pay kısmında, payda da 3x artı 3 üzeri x artı 2 kalmıştı zaten. Bunlar da birbirini götürdü. Demek ki 3 üzeri x neye eşitmiş? 27'ye ve ben x'i kaç buluyorum? 3 buluyorum. Şimdi x'i bulduğumuza göre bana ne soruyor? Şu ifadeye ne yapacakmışız? Alt ve üst çizgi olduğu için önce diyor karesini al. Bir de baklavanın içinde bir de x'inci kuvvetini al. Yani bana 3'ün karesinin x'inci kuvvetini soruyor. 9 üzeri, gerçi 9 yapmayalım, hepsi üslüymüş. 3 yazalım yerine tekrar. 3'ün karesinin kübü yazalım. Cevap 3 üzeri 6'ymış arkadaşlar. Yani Denizli.
Evet, 10. soru. Bir öğretmen tahtaya eksi 4, 2, kök 99, 2 kök 99 sayılarını yazdıktan sonra bu sayılardan ikisinin toplamı diğer ikisinin toplamı ile çarpılırsa sonuç tam sayı olabilir mi diye sormuş. Buna göre de hangisi doğru cevap olabilir demiş. A şıkkında olmaz demiş ama diğer şıkların hepsinde olabileceğinden bahsetmiş. Hatta olursa kaç olacağını söylemiş. Ona göre biz de ne yapalım? Tam sayı elde etmeye çalışalım. Tam sayı olacağı belli zaten. Şimdi 1 eksi 4 sayılarımızın bir tanesi 2. Kök 99 yerine ben ne yazabilirim? 3 kök 11 yazabilirim. Peki 2 kök 99 yerine de o zaman ne yazabiliriz? 6 kök 11 yazabiliriz. Şimdi hangi ikisini alacağız? Düşündüğümüz zaman hani şu eksi 4 ile 6 kök 11'i düşünürsek, yani 6 kök 11 ile eksi 4'ü topladığımda elde ettiğim sayı ile 3 kök 11 artı 2 elde ettiğim diğer sayıların ikisini çarptığımda acaba tam sayıya ulaşabilir miyim? Ulaşırız aslında. Önce şurada iki parantezine bir alalım. Ne geldi? 3 kök 11 eksi 2 geldi. Burada da 3 kök 11 artı 2 vardı. Eşlenik çıktı karşıma. Birincinin karesi, yani birincinin karesi ne? 99 eksi. İkincinin karesi nedir? 4'tür. 2 çarpı 95'ten ben cevabı kaç buluyorum? 190 buluyorum. Demek ki tam sayı olabilirmiş. Hatta bu tam sayıda neymiş? 190 sayısıymış. Köklü ve tam olduğu zaman bunları eşlenik haline getirmeye çalışacağız. Hani o şekilde düşünüp soruya başlarsanız bulabilirsiniz.